Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizinle birlikte ne yapacağız bilmiyorsunuz. Söyleyeyim. Fun Run 2 oynayacağız arkadaşlar. Fun Run 2 çok güzel bir oyun. Ben beğeniyorum. Ya yeni avatarlar gelmiş. Quick Play dedik hemen. Bu ne abi? Ha, geliyorlar. Benim adım Speedy Kerem, arkadaşlık isteği yollayabilirsiniz. Rapid Roof'a oy vereceğim. Ama arkadaşlar daha oyuna yeni başladım. Bam, çok da güzel bir oyun, ben beğendim. Şöyle gidelim hemen. Şuraya arkadan koyalım şunu. Bob roketten uçalım. Anam çarptı bizi. Koş koş koş. Adam öldü, süper. Anam adam beni geçti. Hop, çarpılmam ben oğlum. Abi. Uçtum. Birinci olmam lazım. Hadi be, ikinci. Anam üçüncü mü oldu? Üçüncü olmuşum, bir tane daha girelim. Şuradan paramızı da alalım, 10 paramızı. Hadi devam. Arkadaşlar 3 maç yapacağım burada. Canon Town yapalım. Canon Town iyi, güzel. Canon Town iyi. Sol alttaki ben Speed Kerem. İkinciyim, süper. İlk başta dikkat edeceğim. Ondan sonra bunu açacağım arkadaşlar. Tamamdır. Allah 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 Allah. Puh. Aman. Abi bu ne? Neyse ikinciyim. Birinci oldum, süper. Nasıl ya? Koş. Bu çok güzel oldu. Ama öyle yapmayacaktım işte. Hız gelsin, hız bana. Bana hız gelsin. Bu sefer maçı yeneceğim bence. Ve kazandım. Arkadaşlar bu maçı kazandım. Hemen gelin bakayım. 2.
Hadi bitti. Hemen bir tane daha girelim ve videoyu no istemiyorum, hayır. Hadi devam. Bir tane daha girelim. Oo, yeni map, yeni map çok güzel. Ama Stumpy Slopes istiyorum. Bana ne, bana ne, disconnected dedi. Bir tane daha girelim. Hosty Hills. Hosty Hills. Ne güzel yeni map'e girecektik ya. Karina Bojanko. Onu yenemeyebilirim. Adam çok güçlü çünkü. Alırım bir daha. Şunu da alırım. Abi. Dördüncü olduk. Bu ne ya? Hepinizi çarparım ha. Bir tane daha. Bir tane daha. Allah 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 Allah. Ya. Zaten ölecektim. Öyle ölmeseydim bari. Arkadaşlar, benim en sevdiğim güç hız. Arkadaşlar, dördüncülükten birinci oldum. İkinciliğe düştüm. Ya. Birinciyim ve birinci oldum. Arkadaşlar, onlar da bitirsin hemen. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.